Merhaba, ben Berke Acar. Dua'da derileşilebilir mi?
Ben yakışıklı bir erkeği bir daha dinleyeyim.
Merhaba, ben Berke Acar. Dua'da derileşilebilir mi?
Ee, Berke sen akıllı, güzel bir insansın. Bunu hissetmiş olman da çok güzel. Tabii bir sathi dua vardır. Allah'ım işte bana şu şu nimetlerini ver diyebilir kul. Ee, bir de e, derinleşerek dua eder. Yani çok içten, e, çok akıllı bir dua eder. O çok makbuldür. Ee, yani duada derinleşmeyi tavsiye ederim. Doğru olan odur. Derinleşilen dua Allah için daha ayrıdır. Yani yüzeysel duayla derinleşilen dua çok ayrıdır. Tabi derinleşilen dua filmlerdeki gibi böyle e, duygusal bir görüntü vermek değil. Haşa böyle Allah'ı kandırır gibi e, çocuksu hareketler değil. Çok cam, samimi olarak Allah'ı severek candan bir akılla Allah'la bağlantı kurmaktır. Derin ve yüksek bir akılla Allah'la bağlantı kurmaktır. Yoksa yani şimdi detayı tarif etmek istemiyorum da zavallı taklidi yaparak olmaz.